Buradan nefret ediyorum. Bu koltuktan. Hiçbir şey yapmadan böyle oturup beklemekten. Duvarlara baka baka dakikaları saymaktan. Bu hastanenin her şeyinden nefret ediyorum.
Baba.
Pınar yavrum.
Aylin abla nasıl oldu Ali abi?
İşte içeride.
Merak etme, kurtulacak.
Baba.
Nasıl yaralandı? Tabancayla mı?
Hayır, bıçakla.
Kim yapmış? Nasıl oldu?
Boş ver be Pınar.
Pınar'cığım, inan bana detayları öğrenmek istemezsin.
Bırakın ona ben karar vereyim ha? Kocamın başına ne geldi bilmek istiyorum.
Şş, bak bakayım bana. Sen kocanı tanımıyor musun kızım? Ali bunu atlatır. Dayanıklıdır o.
O yüzden mi yalnız bıraktınız? Nasıl olsa dayanıklı diye mi?
Haksızlık etme kızım. Baksana herkes nasıl üzgün.
Üzülmek işe yarıyor mu anne? He?
Tamam, ben gelirim yine.
Öz abimizden ne farkı var ki Ali abinin? İnşallah sağ salim çıkar ameliyattan.
Rıza baba, biz çıkıyoruz.
Heh. Boş durmanın bir alemi yok. Bekleyin, beraber çıkalım o zaman.
Hiçbir yere gidemezsin. Burada bizimle kalıyorsun.
Kızım, işimiz var.
İşinizin canı cehenneme. Kocam ölüyor. Oğlun ölüyor. Ne işi ya? Ali o herifin elinde esirken neredeydiniz siz?
Hiçbir şey yapmadık mı sanıyorsun? Ha? Canımızı dişimize taktık. Onu kurtaralım diye.
Ama bulamadınız. Gerçi buldunuz ama ölmek üzereydi. Öyle söz vermemiştim baba. Şimdi de hiçbir yere gitmiyorsun. Sen de burada bizimle bekleyeceksin.
Ailenin sana ihtiyacı var Rıza. Bugün bizi yalnız bırakma.
Baba.
Siz gidin. Ben buradayım. Bakın işinize.
Ne diyeceğimi şaşırdım Rıza. Ali kurtarmamıza ramak kalmıştı. Neyi yanlış yaptık?
Asaf'ın nasıl bir manyak olduğunu hesaplayamadık. Bir pislik yapacağını tahmin etmem gerekirdi.
Ama bilemezdin ki. Boşuna yüklenme kendine be Rıza.
Ya kime yükleneceğim Arif? Ben onların Rıza babasıyım. Ve baba dediğin evlatlarından mesuldür.
Dünya psikopatlarla dolu. Herkesi koruyamazsın Rıza.
Ali'yi o göreve ben yerleştirdim. Benim yüzümden o adamların arasına girdi. Benim yüzümden yaralandı. Niye içeride değil de bahçedeyim biliyor musun?
Kızımın yüzüne bakamıyorum da ondan. Bu yangının sorumlusu benim Arif. Başka kimse değil.
Zeyno ile Efe hiç huysuzlanmamış. Ama bize sorup durmuşlar. En çok da babalarına.
Biraz daha sabretsinler. Yakında babalarına kavuşacaklar.
Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsun? Ya kavuşamazlarsa?
Yavrum böyle senin gibi kötümser olmanın kimseye bir yararı yok.
Boşu boşuna umutlanmak çok mu iyi? Karaciğeri iflas etmiş biri en fazla kaç gün yaşar sen biliyor musun? Az baba, çok az. Bunlar belki Ali'nin son günleri.
Kızım ne olur böyle konuşma. Artık yemeyin birbirinize ha?
Dediğin doğru. Evet, kötümserim ben, kabul. Çünkü iyimser olmak için hiçbir sebebim yok. Anlıyor musun?
Bir şey soracağım. Pınar acısını senden çıkarıyor gibi geldi bana.
O kadar belli oluyor ha?
Ali'nin başına gelenlerden seni sorumlu tutuyor değil mi?
Mantıksız, evet. Ama alttan alıyorum, ne yapayım? <laughs> Emniyet müdürü koskoca Rıza Baba kızından fırça yiyor. <laughs> Komik değil mi?
Biraz komik, evet.
Kum torbasına döndüm Arif. Ama ne yapayım? Pınar öyle kötü bir halde ki ne zaman baksam ağlarken buluyorum. Onu böyle görmek beni mahvediyor. Ali'ye mi üzüleyim, kızıma mı üzüleyim şaşırdım.